Afiyet olsun kuzular. Pişiler hazır. Al kuzum.
Madırım şimdi dolandırılınca kendini böyle hamur işlerine adadı. Bu silse sapma yöntemi hiçbirimize yaramayacak. En sonunda hepimizi patlatacak, ben size söyleyeyim.
Bu gidişle zaten yuvarlanarak gideceğiz okula. Akbil masrafı falan yok.
Yiyin yiyin, bir şey olmaz.
Yenge amcam nerede? O niye yok kahvaltıda?
İşe gitti kuzum. Vallahi bir adam mı gelecekmiş neymiş? Müdür de demiş ki erkenden temizliği yapın bitirin.
Aa, müfettiş falan mı geliyor acaba? Bilmem ki.
Madırım, şimdi biz okula gideceğiz ya. Ha, Fadırım da burada yok. Okey. Sen fırsattan istifade dolandırılmazsın değil mi?
Olcan geliyor terlik bak.
Tamam ya tamam. Takılıyordum sadece. Ama bak yine de olur da telefon gelir tamam mı? Hani tapuyu geri almak için işte altınları böyle çöp kutusuna bırak falan derler. Sakın kanma tamam mı? Tapu mapu gitti. Tapu yok artık. Hatta gitti o.
Hala zevzeklik ediyor.
Ben pişi alacağım okula öğlen yemeğine. Siz de ister misiniz?
İyi olur Aybike ya. Fazla varsa alırız.
Dur dur kuzum. Daha var içeride. Ben paket yapıp getiririm şimdi size tamam mı? Otur sen kalkma. Sen de o terliği al sonra.
Sen Süsen olayına falan mı üzgünsün?
Yo değilim. Niye ki?
Bilmem, öyle göründü.
Yok ya, uyuyamadım pek ondandır.
O olayı da biliyorum size bir şey diyeyim mi? Büyük saçmalık ya. Vallahi bak o olayı düşünün büyük saçmalık. Adamın zaten beli doğrulmuyor dertlerden. Bir de böyle kalbinde yer açmaya ne gerek vardı? Hayır yani illa kıskandırıyorsa git başkasıyla kıskandır yani. Benim kuzenimi niye alet ediyorsun ya?
Olcan.
Ay tamam sustum ya. Vallahi sustum.
Ha? Pişi paket servisi de hazır. Al canım içi. Al kızım sen de. Heh.
Sağ ol yenge.
Teşekkürler.
Olcan!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.